Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Kazım Usta oynayacağız. Nerede bizim Kazım?
Abone olun.
Kazımcık. Ay bu Kazım Usta'yı oynamayacak. Gel bakalım.
Evet Kazım Usta. Arkadaşlar Kazım Usta mükemmel bir oyun.
Hadi.
Şimdi zoru mu seçeceksin kolay mı?
En zor tabii.
Ama en zor da deliriyor, sana söyleyeyim.
Biliyorum.
Hadi o zaten en zorda çünkü ben en zoru seçmiştim arkadaşlar zaten.
Hadi.
Oraya basınca daha zor oluyor.
Olsun olsun. İstediği kadar zor olsun.
Ablacığım. Merhaba.
Reklam ya.
Heh, şimdi arkadaşlar.
Benim kutu almadan bahçeye girebiliyorum. Bu tekniği unutmayın. Kazım Usta
Aa bakın orada.
evin içine girdi. Ben de o <laughs>
Eyvah yakaladı bizi.
bir anda yakaladı.
Hadi. Hadi şimdi en zorda. Çünkü bu en zor bölüm. Çabuk yakala ve çabuk.
Ben bu
Çabuk olur.
sefer reklam ya.
Arkadaşlar şu an reklama girdiği için çarpıya bastık. Aha, şimdi geliyoruz.
Zıplıyor. Bu tekniği unutmayın dedim size. Ve Kazım Usta
Hayır orada.
gel yakala gel. Gel istediğin kadar koş. Ben çocuğum, sen kocaman adamsın.
Yakalıyor.
Yaşlanmışsın sen.
Aha.
Heh.
Tamam o sesi duyduğuna göre artık seni terasa çık.
Teras.
Eyvah.
Bik bik deme.
Ya.
Tekniğim var. Atla buradan.
Konuşun biraz.
Tekniğim var. <laughs>
Arkadaşlar evin içine girdik.
Şurada. Şuraya. Kapat. Burada saklanacağım. Güzel.
Eyvah.
Bahçede geziniyor.
Evet. Arkadaşlar burada yukarıda bir anahtar var.
Ben de bu arada
Aa çatıya çıksana çatıya. Çatıya çık.
çıkacağım. Öğretmenler odasına gireceğim. Öğretmenler odası.
Aa kutuyu al.
Kutuyu aldım.
Açacağım şimdi kırmak için.
Öğretmenler odası burası.
Hayır. Burada elektrik silahı vardı, kilitli. Burada pil falan vardı.
Aha.
Heh, pil.
Amca elektrik silahı nerede? Onu bulmalısın.
Elektrik silahı nerede? Burada. Bunun içinde sarı anahtar lazım.
Aç.
Ama hadi ben nereden gelmiştim?
Buradan.
Buradan. Şimdi başka bir yere gideceğim. Heh, burası öğretmenler odası. Eyvah, geliyor. <laughs>
Bir ses duyduğunda. Eyvah, seni gördü gibi oldu. Amiş geliyor, eve geliyor.
Gelsin. Buranın kilitli olduğunu biliyor. Hem Kazım Usta beni görmeden
Aa, Amiş pil. Pil. Arkadaşlar şu an pili alıyor.
pilleri aldık.
Buradayım, buradayım. Hey. Buradayım. Buradayım.
Eyvahlar. Ay, şu tarafa gidecektim ya.
<laughs>
Neyse, bu kadar yeter. Güle güle arkadaşlar. Bir
Abone olmayı unutmayın ve zile basmayı. Sonraki bölümde görüşürüz.
sonraki bölüm bay bay. Kapatıyoruz.